Herkese cümleten selamlar. Bugün sizlerle birlikte full artı full sivil bir devriye yapacağız. Normal bir oyuncuymuş gibi çakarımızı kapattığımız takdirde normal bir oyuncuymuşuz gibi devriye yapacağız. Bizi ayıkmalarının imkanı çok da yok. Çünkü ismimizi de gizledik. İsmimiz de kırmızı değil. O zaman dilerseniz zaten direkt <laughs> yola çıkmaya başladım. Yola çıkalım da sunucu şu an full artı laglı. beş bin kişi falan var. dört bin sekiz yüz civarlarında ilerliyor oyuncu sayısı. Kalabalık bir ortam. Sivil bir devriye derken ilk kikimiz geldi. İsmimiz kapalı, aracımız sivil. Of abi, korna çalmayalım ya. Aracımızdaki çakarlar da gömülü çakarlar. Ayıkmalarının çok da imkanı yok. Bakalım başımıza yüksek ihtimal bir sürü bir şeyler gelir. Kalabalık oyun. Bir de hala serverlar patates. Bu arada sınavları da bitirdim. Ee, yayınlara dönüyoruz. Bu videoyu ne zaman yüklerim? Pazar günü ya da cumartesi günü. Yani cumartesi bugün oluyor da cumartesi günü çekiyorum. Ya bu videoyu yüklediğimin günün akşamı yayın olur yüksek ihtimal. Hepinizi beklerim. Yayında yine YouTube üzerinden olacak. Dayı ban yiyeceksin sonra gideceksin ya. Evet arkadaşı iyi kurtardık yine. Dop dolu bir video olacağını düşünüyorum. Zaten daha başlangıçtan iki tane iki kattık. Sürmeyeli de bayağı oldu. Sınavlardan dolayı sürmeyi de özledim. Bakalım, umarım güzel bir video olur. Seriye başladık. Patlan tıra benziyor bak o. Peşime de takıldı lan. Dur başlar şimdi. Hadi bakalım. İsimleri de göremiyorum. Ama tır o tır. Melester. Nereden görsem tanırım o tırı. Siz de bu arada abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bunu videolarda ilk defa söylüyorum ama abone olmayan oranı çok fazla. O yüzden bir söyleyeyim dedim. Söyleme gereği duydum. Abone olmak istemiyorsanız da olmayın. Canınız sağ olsun. Sıkıntı yok.
Bu harbi patlak ya. Oğlum iki tane oldu lan bunlar. <laughs> Vallahi o. Ya arabalara baksana Allah için. Ön tarafta ne oluyor abi? Ya yine elimiz ayağımız. Çatlak yazmış bak bu sefer. Oğlum yolu kapamayın. yirmi dört altmış altı kapışak mı? Aleykümselam dede. M paket dede. Kanki ne yapıyorsun sen ya? Vallahi takıldılar peşime ha. Tam troll tayfa ya. Selam olsun onlar da izliyorlarsa. <laughs> İsme bak, Hasnik'tir. Sürerken yazmak çok zor ya. İsim güzelmiş diyelim. Valla var ya, bilgisayarı kullanmaya kullanmaya ne yazabiliyoruz? Ne sürebiliyoruz? Dur o zaman bir fotoğraf aldım şuradan. Derken yol açıldı. Lan ne desek olmuyor. Dur iki dakika bir. Patlak oğlum. Poz ver patlak. Dur yol gitmiş. Oyun şu an çok karışık ya. Bir odaklanma sorunu çektim bak. kırk dört kırk beş kişi var tabda. Bir de laglı zaten. Baksana pinglere. Siber atak muhabbetinden sonra serverları toparlayamadılar ya.
Sinyalimiz açık gidiyormuşuz. Parlıyor göstergede çok fazla ya. Bu arada ee, topluluk sekmesinde paylaşmıştım. Video çekecektim de o sırada fırsat bulamadım video çekmeye. Eee Truckers M P'ye Heavy Vehicles Turkey tarafından geliştirilen Travego otobüsleri geliyor. Ee, onun resmini koyar mıyım emin değilim. Resmini koymasam bile açıklamaya onun bir linkini koyarım. Blog sayfası oluşturmuşlar. Yani Duisburg Calais yolunda Travego süreceğiz. iki bin yirmi üç model. Bir Türk e, mod firmasının sponsor olması, sponsor değil de partner olması beni çok e, mutlu etti ve heveslendirdi. Gerçekten ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım en kısa sürede de gelir. Sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde. Gururlandık. Vallahi bayrakları astık. En yukarı. Ya şu tırı görünce gülesim geliyor. Allah için şu tıra bir baksanıza ya. Bir şeye benzediği de yok tırın. Devirmişler burada. Öndekinden dolayı mı gidemiyoruz biz? Niye gidemiyoruz? Bu öndeki var ya. Çok laglı ya. Bu da derken bizim lagımız daha fazlaymış. Bu sunuculardan mı kaynaklı, benim internet mi kötü, ben ayıkamadım mevzuyu ya. Ama herkesin pingi var. Yüksek ihtimal sunucudan kaynaklı. Kal içeride kal bak. Cık, göremedim ya. Ha, banlandı mı o? Banlandı galiba. O muydu emin olamadım ya. Ben ben diye bir bakayım da.
Eyvallah, görüşürüz. Çatlak, patlak <laughs> neyse artık. Evet, küfürden ban da geldi. kırk bir sıfır dört Alper. Oğlum bir tane daha Türk admin var galiba. Aa, kanıt kanıt almıyorum ben şu an. Bir saniye. Tamam, şimdi alıyorum. Dur, bunun kanıtını aldık mı? Şimdi aldık. Şu bizim şeyi bir izleyeyim. Yüksek ihtimalle o adam ban yedi de. Lan kimi raporladık? Of. Abi kendimizi raporlamamışız ki ya. Var ya, büyük nobluk yapıyorum şu an. Kendimi raporlayacaktım, başkasını raporlamışım. Şurada mıydı? Aynen buradaydı. Ya az önce ban yedi de biri. O arkadaş mı ban yedi? İsimleri de göremiyorum. Emin olamadım. Yüksek ihtimal o yedi de. Yine işimizi biz bir sağlama alalım. Hı, şu arkadaş. Tamam. Gönderdik abi. <clears throat> Kusura bakmayın. Valla buraları keser miyim emin değilim. Bir tık fazla zaman kaybettik de kesmem yüksek ihtimalle. Videonun doğallığı bozulmasın. Bu niye ilerlemiyor? Kron Dorse'nin bu şeyi mi değişti ya? Bu, var mıydı bu? Şu dorse ışıkları. Güzel olmuş. Var mıydı bilmiyorum ama. Çok laglı ya. Lan ışıklar açık kalmış bak. <clears throat> Bu arkadaş yola bağlanacak galiba. Geç bakalım. Şuradan bir foto alalım ya. Bu foto tam olmadı. Şöyle. Dur oğlum dur, bak yapma onu ya. Hadi geç geç, ne oldu orada bir dur. Gereksiz bir sollamaydı. Zaten bir kişi geçince ne olacak? Neyse, foto işini saldım. Trafik çok yoğun. Bir bakalım abi. Sollayan eden var mı? Da bu arkadakiler çok sabırsız ya. Arkadaki Volvo iyiymiş. Bu arada yeni patron araçları gelmiş. Bu Lambo e, patronlara özel. Bir tane de Lada mı ne artık bir değişik bir cenaze arabası gibi bir şey getirmişler. Station Wagon eski püskü bir şey. Onu da Pablo'ya vermişler. Gerçekten tam parası olan kullansın der gibi. Lambo'yu zenginlere, Pablo'ya da eski püskü bir şey vermişler. Artık şu fotoyu çekeyim ne olur. Dur bakayım, güzel bir poz. Şöyle. Olduğu kadar. Devam. Tırcı baba. Baba sen önceden daha da değişik şeyler söyledin mi? Bir bakayım ben sana. otuz üç altmış üç. Sen bir kelimelere dikkat et.
Niye gitmiyor? Gitti. Çok kalabalık ya. Vallahi çok kalabalık. Ha şu şu araba. Şuna da bir devriye akar mı aslında ya? Ne diyorsunuz? Baksana trafiğe yetmiş kişi var. Çok pis trafik. Çok pis. Video var ya şu ana kadar yirmi dakika mı oldu? Kaç dakika oldu? Video da uzun oldu ya. Neyse izleyen izler artık. Ben keyif almaya bakıyorum. Şu an gayet güzel akıyor yol bence. <laughs> Derken açtık ağzımızı, yol tıkandı. Dur canım dur. Sen yürüyecek misin oradan? Hı. İsimlere baksana Allah için. otuz sekiz yirmi dokuz aramıza veda etti. Küfürden küfür etmeyin abi ya chatte. Yani Türkler genelde küfür ediyor. Şimdi böyle genellemeyi vurmak da yanlış olur. Şimdi Rusça biliyor muyum bilmiyorum. Almanca biliyor muyum bilmiyorum. Tabii ki de bir İngilizce bir Türkçe biliyorum. Ama genel olarak Türkler harbi çok küfür ediyor ya. Abi iç, içinden etme de hani ediyorsan da yazmadan et. Hani böyle kendi kendine oynarken et edeceksen yazma yani şuraya. Ya da X'e basıp konuşarak yapma yani. Gerek yok. Sen nereden geliyorsun? Sen bir sıkıntılı geliyorsun. Seni gönderdim.
Bir su içeyim. Milletin önüne geçeceksen ona izin vermem kaynakçılığı ama bak. Çok akıllı ya. Gerçekten çok akıllı. Tebrik ederim. O patinaja kalktı araba ha. Bu bunu sıkıştırıyor mu şu an? Tam göremedim de. Abi chatte de ayrı küfür var. Bir saniye. yirmi altı kırk sekiz. yirmi altı kırk sekiz. Abi şu an gözden bir şeyler kaçmış olabilir. yirmi altı kırk sekizi gönderdim. otuz yedi elli dört. otuz yedi elli dört. Bunu da gönderdim. Dekora mı yatmış bu? Ne yapmış burada ya? Arkadaş gitmiyor. Allah, bir süremedik vallahi billahi ya. Niye gitmiyorsun ya? Altı mı sürtüyor arabanın? Ne oldu? Lan var ya, tam kilitleyeceğiz, adam yürümeye başladı. Yol verir misiniz? Çıktık. Bak yine orada bir şey oldu. Yine orada bir şey oldu. O eleman onu sıkıştırdı galiba. Bakacağım. Şu elemanı sıkıştırdı biri. Yo. Ne olmuş abi? Bu bunu sıkıştırmaya çalışmış da becerememiş.
Şunu yaptı işte ama banlık. Bunu yaptı yanlış. Bu arkadaş solla, sollamaya çalışmış. Abi şu konuları ben bir kapatayım ya. Bu boşu boşuna baş ağrıtıyor. Bu arkadaşı gönderdik abi. Tamam. Şimdi çıkabileceğiz mi ona bir bakalım. Yol veren de yok ki çıkalım. Abi nasıl geliyorlar ya? Merhaba canım. Vallahi çıkamadık bak. Şundan sonra çıkarız gibi. Aynen çıktık. Yep. Cimpi selamlar Cimpi. Yeni videomu diyor. Adamsın Cimpi. Merhaba kasırgacım. Ayıkıyorlar yine ya bizi. Sivil olsak da ayıkıyorlar. Burada bir lamba dekora yatmış. Selamlar ona da. Çok pis trafik var ama ya. Ne yapıyor bu? Abi elli kişi var. Öyle bir sollama yapmak yasak. Bana hak ettin orada yani. Bir şey kaldırımdan adamı solluyor ya.
Bak yine gitmiyor. Ya niye bu duruyorsunuz ki durduk yere? Boş boşuna trafik oluyor. Yapay trafik var şu an. Önümüz bomboş. Şu arabalı arkadaş gidemiyor. Valla şu videoyu da ileriki benzinlikle bitir- bitireyim. Zaten <laughs> uzun oldu. Daha da gitmeye gerek yok. Dediğim gibi yayınlara yine bekleriz. YouTube üzerinden oluyor. Yayınlarımız da sarıyor. Dümdüz araba sürüyoruz, adam banlıyoruz falan. Gelmek isteyen gelebilir. Baya bir şey yaptık ama bu videoda ya. Küfürden ban yiyen, kick yiyenler. Yine aynı şekilde sürüşlerinden dolayı ban yiyen, kick yiyenler. Baya bir şeyler oldu yine. Aksiyonluydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hop dayı. Önümüze kırıyordu ya. Vallahi uyuyor musun? Ne yapıyorsun? Vallahi ezip biçiyordu bizi. Kankiler vallahi izlediğiniz için teşekkür ederim. Vallahi eee, düzenli yayın, düzenli video atma işini en azından bu bir aylık süreçte yapacağım. Yani çünkü okul tatil oldu. Fırsat oldukça ben de size içerik üretmeye devam edeceğim. Siz izlemeye devam ettikçe ben de üretmeye devam ederim. O zaman bir sonraki videoya ya da yayına kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.